Merhaba hanımlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün muhteşem bir karnabahar, brokoli, patates, havuç, kuru soğan, sarımsak ve içinde kırmızı biber ve karabiber eşliğinde zeytinyağlı fırında yemek yapacağız. Geçen hafta denedim. Çok muhteşem oldu, beğendik. Sizlerin de beğeneceğiniz umuduyla yapıp sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi başlayalım. İlk önce patatesimizden başlayalım. Bu arada brokolimin, havucumun, patates, soğanımın miktarını size söylemedim. Şimdiden söyleyeyim. Siz istediğiniz kadar, istediğiniz şekilde, yani olacak şekilde doğrayabilirsiniz. Ben 2 patates, 2 kuru soğan, yaklaşık küçük boyda şöyle ebatta brokoli, yaklaşık yarım kiloda karnabaharım vardı. Sizler istediğiniz, dilediğiniz kadar şekliyle yapabilirsiniz. Tatlı kaşığı da tuz koyabilirsiniz. Ben bu şekilde göz kararı ilave ediyorum tuzumu. Siz dilediğiniz miktarda tuzunuzu ilave edebilirsiniz. Güzelce harmanlayalım. Yağlı fırın kağıdımı suyun altına tuttum ve şu şekil suyunu sıktıktan sonra yemeğimizin üstüne şöyle bir kapak yapalım ki üstü yanmasın, buharıyla pişecek. Evet.
Önceden ısıtılmış 170-160 derecede fırında yaklaşık 40-45 dakika pişirelim. Yemeğimiz şu an pişmiş durumda. Bakın. Çok güzel, çok sağlıklı, muhteşem bir yemek. Hanımlar, deneyin, yapın ve lütfen bana da güzel yorumlarınızı yazın. Tekrar başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ne olur unutmayın. Hepinize hayırlı günler, hayırlı, sağlıklı, huzur dolu bir hayat dileğiyle. Hoşça kalın.